Merhaba arkadaşlar, Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu aracınızın radyatörü hava yaparsa ne olur? Bu radyatörün hava yaptığı nasıl anlaşılır? Yani radyatör hava yapmasının belirtileri veya tepkimeleri nelerdir? Bu radyatörün havası en kolay nasıl alınır? Yani herkes bu havayı nasıl kolayca alabilir? Bunlarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi araç sürücüleri sıklıkla bu radyatörün hava yapmasını veya motor suyunun hava yapmasını ya da motorun hava yapması gibi terimleri duyarlar arkadaşlar. Siz de duymuşsunuzdur. Bu videoyu izliyorsanız bununla alakalı ya bir sorununuz olmuştur ya bir şey merak etmişsinizdir. Şimdi araçlarda radyatör hava yapabilir, yani motor suyu hava yapabilir. Bu hava yapması ne demek? İlk önce onu anlatmaya çalışayım size. Şöyle şurada örnekle. Şimdi radyatör hava yapıyor. Şimdi şu tarafta su var. Şu tarafta su var. Burada hava var. Burada hava olduğu için su geçişi olmuyor. Su havanın içinden geçemiyor ve bir su sirkülasyonu olmuyor. Motorun içinde su sirkülasyonu olmazsa ne olur? Aracının bir kere radyatör fanı çalışmaz. Çünkü radyatör fanına sıcak su gelecek ki belli bir sıcaklığa ulaştığı anlaşılacak ve radyatör fanı çalışacak. Bu mesela bu tarz bir sorunla karşılaşabilirsiniz. Onun dışında aracın kalorifer kısmına, yani kalorifer peteğine sıcak su gitmeyecek ve haliyle ne olacak? Aracınızın kaloriferi ısıtmayacak. Yani bu içinde oluşan hava baloncukları, yani hava, bu suyun geçtiği tesisat içinde yer alan hava suyun geçmesini önleyeceği için suyla alakalı problemler yaşamaya başlayacaksınız. Motorun hava yapması budur arkadaşlar. Yani havanın suyun geçişine engel olmasıdır. Radyatörün veya motor suyun veya motorun hava yapması denilen olay dediğim gibi havanın suyun geçişine engel olmasıdır. Bunu böyle bilirseniz, mantığı kavrayabilirseniz daha kolay anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi radyatörün hava yapmasının olası tepkimelerine gelelim. Yani aracınızın radyatörü hava yaparsa nasıl anlarsınız? Hangi belirtiler ortaya çıkar? Hangi belirtilerden sonra radyatör hava yapmış diyebilirsiniz. Şimdi ilk olarak kış ayları yaklaşıyor. Aracınızın kaloriferi normal şartlarda çalışıyor. Kaloriferi açtınız, aracınızın kaloriferi sıcak konumdayken soğuk üflüyor. Bu kalorifer peteğinin ya da motor kısmının hava yapmış olabileceğine işarettir. Bu sadece kalorifer peteğinin de hava yapabilmiş olabileceğine, aynı zamanda motor radyatörünün de hava yapmış olabileceğine işarettir. Onun dışında az önce söylediğim aracın fanının çalışmaması. Araçla seyir halinde gidiyorsunuz. Aracınızın harareti 92, 93, 95, 100 geldi. Hemen baktınız, kaputu açtınız, ön tarafa geldiniz, radyatör fanı çalışmıyor.
Aracınız hava yapmış olabilir. Araç hava yaptığı zaman radyatör fanı çalışmaz. <clears throat> Onun dışında bir diğer husus, aracın radyatör fanı çalışmayacağı için aracınızın harareti artacak. Aracınızın harareti arttığı için siz bunu yine fark etmezseniz aracın motor bloğuna, contasına zarar verebilecektir bu aracın hava yapması. Bu yüzden radyatörün hava yapması motor suyunun dolaşımını engelleyeceği için aracınızda hemen hararet sorunları boy gösterecektir. Motorun hava yapmasının birebir yani anlaşılan şeyi hararettir arkadaşlar. Araç hararet yaparsa bu yani pardon ters söyledim. Aracınızın motor radyatörü hava yaparsa, yani hava olursa burada aracınızda direkt hararet sorunları gösterir. Aracınız hararet yapar arkadaşlar. Buradan da zaten direkt olarak anlaşılır. Bu radyatörün hava yapmasının genel sebebi nedir? Genellikle şunlardan kaynaklı olur. Su sisteminde bir tamirat yapılmıştır. Radyatör hortumu değişmiştir. Kalorifer peteği değişmiştir. Aracın yedek su deposu yani genleşme kabı değişmiştir. Radyatör değişmiştir. Ya da araca antifriz eklenmiştir. Ya da aracın dediğim gibi suyla alakalı, yani bu motorda gezen suyla alakalı olan parçalarda bir işlem yapılmıştır. Genelde hatta %99 olarak söyleyebilirim size bunu. Çünkü geri kalan %1'lik kısım araçta oluşan kaçaklarla alakalıdır. Buralardan hava girişi olabilir. Ama %99 kısmı bir işlem yapıldıktan sonra oluşur. O yüzden ustalar olarak ne yapılır? Motorda su tesisatı ile ilgili bir işlem yapıldığında, yani suyun gezdiği kanallarla ilgili bir işlem yapıldığında aracın havası alınır. Şimdi aracın havasını herkes alabilir mi? Yani biraz bilgisi olan, biraz da kendine güvenen herkes bu aracın havasını alabilir arkadaşlar. Şimdi kimi araçlarda, şimdi buradan size göstereceğim. Kimi araçlarda bakın şu tarz hava alma yerleri vardır, bakın şunlar. Kimilerinde böyle arkalarda kalır, görebiliyorsunuz sanırım, evet. Kimilerinde böyle arkalarda kalır, kimileri böyle ön taraftadır ama genelde araçlarda hava alma kısımları bu şekilde vardır. Bunları kullanarak hava alınabilir. Bununla ilgili video daha önce paylaşmıştım. Ama şimdi bununla ilgili hava alma kısmından ziyade benim size anlatacağım daha pratik, daha kolay ve hani şu şekilde tabir edilir. Suya sabuna dokunmadan aracın havasını almak diyebilirim. Şimdi nasıl olacak bu işlem, ona geçelim. Şimdi ilk olarak aracı Çalıştırıyoruz. Aracın kaloriferi fanını en sona alıyoruz ve kaloriferini en sıcak konuma alıyoruz. Bakın bu bahsettiğim işlemle hem radyatör fanının, ya radyatör fanının diyorum, radyatörün havasını alacaksınız, yani motor kısmının, hem de kalorifer peteğini, yani kalorifer kısmının havasını almış olacaksınız bu işlemi uygulayarak. Yani aracınızın sadece kalorifer peteğinde hava varsa motor kısmından hava almanız bir işe yaramayacaktır. Radyatör kısmının havası alınması, kalorifer peteğinin havasının alınması gerekmektedir. Bu işlemi uygulayarak hem radyatörün hem de kalorifer peteğinin havasını alacaksınız. Neyse, şimdi işlemimize devam edelim. Aracı çalıştırıyorsunuz. Araç rolantide çalışıyor. Kaloriferi fanını en hızlıya, kaloriferi de en sıcak konuma getiriyorsunuz. Ve ön kısma geliyorsunuz, motor kısmına. Motor kısmına geldikten sonra bu genleşme kabının, yani bu genleşme kabının ya da yedek su deposu olarak bilinen bu parçanın kapağını çıkartıyoruz. Kapağını çıkarttık. Eğer ki aracınızın motoru sıcaksa havasını ala ala yavaş yavaş çıkartın. Kapağı çıkarttık. Aracımız çalışıyor. Şimdi normal şartlarda benim anlattığım yöntem şu şekilde. Kaloriferi açtık, en sıcak konuma getirdik falan, en hızlı. Araç rolantide çalışıyor. Genleşme kabının kapağını çıkarttık. Radyatör fanı çalışana kadar arkadaşlar. Şu gördüğünüz radyatör fanı çalışana kadar aracınız rolantide çalışıyor. Radyatör fanı çalıştıktan sonra burada bir miktar su eksilecektir. Bu eksilen suyu tamamlayacaksınız ve kapağı kapatacaksınız. Kapağı kapattık. Şimdi hava alma işlemimiz tamamlandı bundan sonra. Neden? Çünkü aracın radyatör fanı çalışmışsa aracın motor kısmında hava yoktur. Mantık budur arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Bu radyatör fanının çalışmasını beklemenizin sebebi radyatör fanı çalışıyorsa motorun havası alınmıştır. Hava yok sistemde demektir. Dediğim gibi eksilen suyu ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ertesi gün sabah aracı çalıştırmadan önce suyu tekrar kontrol ediyoruz. Bakın bu kısım önemli. Bazen tekrardan bir su eksilmeleri olabilir. Çalıştırmadan önce tekrar suyu kontrol ediyoruz. Eksik varsa ilave ediyoruz, kapatıyoruz ve güvenle aracımızı kullanmaya devam ediyoruz. Eğer ki aracınızda başka bir sorun yoksa, şimdi bazen de şu şekilde oluyor, işte usta dediğin yöntemi uyguladık ama işte daha önce olmuştu, şimdi olmadı, havasını alamadık. Bir işlem bir sefer olduysa sonrasında da olur. Ama aracınızda farklı bir sorun vardır. Radyatörün hava yapmasına sebebiyet olan farklı bir etken vardır. O zamanlarda işlem işe yarar ama aracınız tekrar hava yapar. Bu farklı bir olaydır. Kaçak göçek vardır, herhangi bir parçalardan içeri hava girişi vardır, başka bir sıkıntı vardır.
O zaman olay farklı. Siz havasını alırsınız, tekrar hava yapar. Ama bu şekilde aracın havasını gönül rahatlığıyla kolaylıkla alabilir ve aracınızı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi radyatör fanının çalışma kısmı önemlidir. Çünkü fan çalışırsa hava alınmış demektir. Mantığımız budur. Bu konuda sizlere aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Yine bu konuda ya da herhangi bir konuda sormak istediğiniz şeyler varsa sorun. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.